Evet dostlar, herkese merhaba. Şimdi şöyle, e, bugün ne yapacağız? Şöyle bir akümüz var. Ana elemanımız bu zaten. Başrol burada. Teknede, botta böyle bir elektrik ihtiyacımızı, en azından telefonumuzu e, veya böyle ufak tefek şeylerimizi, U S B Type-C neyse işte, bunları şarj edebilmek için şöyle bir elektrik kaynağı yapacağız dostlar. Şöyle bir adet kutumuz var. Ufak, gördüğünüz gibi şu kadar. Yani şu bunun girebileceği kadar. Bir tane şöyle Çin'den getirtmiş olduğum şey var. Nedir bu? U S B girişi, kablosu falan hazır zaten. Daha sonra şöyle kaydırmaz şeylerimiz var. Aparatlarımız var ve tabii ki bu e, kablo, işte bağlantı aparatı, yalıtımlı elektrik bağlantı aparatı, isimleri değişiyor bunun. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yapacağız ki bence işinize yarayacak bir şey. Herkesin teknede, botta ihtiyacı, telefonumuzun şarjı bitiyor veya kameramızın şarjı bitiyor. Bu basit bir şey zaten, hemen yapacağız. Evet dostlar, şimdi şöyle ben şurayı lehim makinesinin ucuyla deldim. Tamam, hemen şurayı şöylece şu kablonun geçebileceği kadar ve vida yerlerini de şöyle işaretledim. Bunu geçirdim. Şuradan ölçtüm. Şimdilik şöyle bunları buradan geçirdim. Dediğim gibi bu basit bir şey olacak ama teknede, e, botta çok işimize yarayacak dostlar. Şöyle yaptık şimdi. Bakın şurada vida girecek yerleri aşağı yukarı belli ettim. İşaretledim. Şimdi bunu, vidalarımız şurada. Vidalar da çıkıyor içinden dostlar. Ama bu biraz tabii büyük bir vida göndermişler. Evet dostlar, daha insani bir şöyle vida buldum. Tam şuraya sığacak şekilde. Sıkıntı yok.
Evet, bunu şöyle şu anda takacağım. Bu tarafını aşağı yukarı plastiğe soktuk. Şurayı da şöyle bir punduğuna getireyim. Evet. Şimdi bunları şöyle takalım dostlar. Vidalar artık. Evet, bunları sabitledik. Evet dostlar. Yani şu vida nerede? Bu vida nerede? Kocaman vida yollamışlar. Ayarsız. Onu taktık şu anda. Burada bile çıkıntı çıktı. Öbürü daha fazla olacaktı. Gereksiz. <clears throat> Şimdi şöyle dostlar. Şimdi bunu daha tam sabitlemedim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu benim eski balık bulucunun aküsü. on iki volt beş amper. Siz bunun daha fazlasını alıp e, daha uzun vakit kullanma imkanınız olur. Bunun yedisi var, dokuzu var, daha fazlası var. on iki volt dokuz amper alabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla e, atıyorum üç telefon şarj edeceksiniz. İşte beş kere, altı kere veya daha fazla şarj edersiniz veya kameranızı. Böyle söyleyebilirim dostlar. Şimdi şöyle şöyle iki tane sabitleme şeyi aldım ben. Zımbırtısı. Evet dostlar. Şunu şöyle çıkarttım. Bir hayli yapışkan. Bunu da buradan çıkarttım. Şu köşeye yapıştırdım bunu. Şimdi bundan bir tane daha. Evet dostlar. Şu ikinciyi de şöyle yapıştırdım.
Aküyü de şu şekilde koydum içine. Bu artık buraya sabitlendi dostlar. Yani şeyde kaymaz. Bakın e, yönleri de şöyle olsun. Şu e, bağlantı noktaları. Çünkü şuradan şöyle yapınca takabiliyor olalım biz. Şimdi bu böyle. Şimdi şunları takacağız. Çünkü şöyle bunlar şöyle şuraya giriyor ya. Böyle bir şey. Bunlar pratik oluyor dostlar. Birçok şeyde kullandığım mevzu bu. Şunu şöyle sıkıştırıveriyorsunuz. Hmm. Evet. Bunlar çok pratik dostlar. Yani evde bulunması gerekiyor bence. Evet, bir tanesini yaptık. Şimdi diğerini yapalım. Evet dostlar. Şöyle ikisini de yaptım. Artık sona geliyoruz. Şöyle bakın. Bunu buraya taktım. Ne kadar pratik değil mi? Bunu da şöyle buraya taktım.
Artık su da geçirmez. Siz isterseniz buraları ister silikonlayın, ister başka bir şey yapın. Bakın. Şöyle de kapağımız var dostlar. İşte bu kadar. Şimdi bir test yapalım. Akünün şarjı olup olmadığını bilmiyorum ama şöyle taktım. Ve şurada da on off tuşu var. Bakın. Gördünüz mü? Şu anda şarj ediyor. Bunda ışıkları yandı. İşte bu kadar arkadaşlar. Evet dostlar, peki bunu nasıl şarj edeceğiz? Akümüz bittiği zaman. Şöyle şu şekilde e, timsah ağızlı şarj aletleri var. Bu mesela on iki volt, pardon on dört nokta dört volt e, ve iki amperlik şöyle şey, e, bir tarafını fişe takıyorsunuz, bir tarafını aküye bağlıyorsunuz. Şu şekilde bir siyah bir kırmızı var. Tam burada da aynı şekilde. Kırmızıyı kırmızıya takıyorsunuz. Siyahı da siyaha takıyorsunuz. Bunu da fişe takıyorsunuz. Olup bitiyor işte, bu kadar. Evet, bir yorumunuzu, bir beğeninizi veya bir abone aboneliğinizi alırım. Şimdiden teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Saygılar, sevgiler dostlar.